180. kuruluş yıl dönümü resepsiyonla kutlandı. Edirne Emniyet Müdürlüğünce Türk Polis Teşkilatı'nın 180. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla resepsiyon verildi.
Tabii sınır iliyiz. Çok zor şartlarda görev yapıyoruz. Aslında mesuliyetimiz çok büyük ve güvenliğin ve asayişin de her türlü olayıyla karşı karşıyayız. Bu arada da arkadaşlarımız, Emniyet Müdürümüzün öncülüğünde tüm arkadaşlarımız yoğun bir şekilde çalışıyorlar. 81 il içerisinde hem mala karşı işlenen suçlarda hem de kişilere karşı işlenen suçlarda Edirne'miz en az ve suç oranlarının azaltılması ve suçla mücadelede 5. ilk 5'in içerisinde iki suçta da bu manada da gerçekten de bizler gurur duyduk. Ve bakanlığımızın da takdirlerini kazandılar. Ve bize teşekkür ediyoruz. Allah ayağınıza taş değdirmesin.
10 Nisan bizim için bir doğum günü. Bugün yeni hedefler ve yeni ufuklara daha azimli ve daha kararlı yürüyeceğiz. Hepinize teşriflerinizden dolayı saygılarımı arz ediyorum, şükranlarımızı arz ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Aziz şehitlerimiz, gazilerimiz ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere bıraktığı bu mirası yarınlara daha emin ve daha güçlü bir şekilde teslim edebilmek ümidiyle saygılar sunuyorum, arz ederim Sayın Valim.